Merhaba sevgili akrepler. Çevrenizdeki kişiler onlara güven verdiğiniz için size bazı sırlarını açabilirler. Duyacaklarınız sizi şaşırtabilir ve duygusal olarak zorlayabilir. Onları rahatlatan konuşmalar size negatif enerji de yükleyebilir. Gerektiğinde ilişkilerinize sınır koymasını bilin. Bugün on bir Ocak iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Sabah saatlerinde Başak Burcu'nda ve boşlukta ilerleyen Ay, detaylara aşırı dikkat eden eleştirel bir ruh hali verebilir. Bizi bekleyen iş ve sorumluluklar nedeniyle huzursuzluk ve endişe hissedebiliriz. Herhangi bir konuda eyleme geçip sonuç almak zorlaşabilir. Bu nedenle rahat davranıp işleri biraz ertelemek daha doğru olabilir. Öğleden sonra on üç elli yedide Ay Terazi burcuna geçecek. Daha sosyal ve sanatsal enerjiler altında ilişkilerimize biraz daha özen göstermeye başlayabiliriz. Güzellik, estetik, denge ve uyum konusunda göstereceğimiz hassasiyet günlük yaşamımıza da olumlu yansıyabilir.
Akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz